Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi?
Yaz dostum.
Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için.
Yaz dostum.
Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi?
Yaz dostum. Hep birlikte şimdi hop.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sar çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı.
Çizmeli Mehmet Ağa öder hesap. Evet değerli izleyicilerimiz, bizim keyfimiz bugün yerimizde. Neden mi? Çünkü Emine Sultanımız bugün yemeklerimizi hazırlıyor. Biz de rahat rahat oh şık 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 hop, hop oynuyoruz.
Kaşarlar nerede?
Kaşar geliyor.
Bak bak gidiyor, yakala onları Mineciğim oradan.
Tepsiye girecek kaşarlar,
Gidiyorlar.
Hmm.
tepsiye.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi böyle gençlik yıllarımıza gidelim. Annem derdi ki bana, bak bak Mili, iyi dinle. <laughs> Kızım derdi, ben şimdi mutfağın işini bitireceğim. Ee, sen de git oturma odayı, arada tozunu al. Ben ne yapıyordum sizce? Ben sence ne yapıyordum Miniciğim?
Televizyon bakıyordun.
Hayır.
Hiçbir şey yapmıyordun.
Ben mikrofonumu alıp içeride sunuculuk yapıyordum.
Evet.
<laughs> Şarkı söylüyordum.
Doğru.
Annem de zannediyor ki vay hamarat kızım içeride neler yapıyor neler, Allah.
Oy canım benim.
Şimdi nereyle devam ediyoruz? Magic Box'la devam ediyoruz. Arabalarımızı doğru ellere teslim edelim. Bu hafta avukatlarından da bilgiler aldık.
Hmm.
Neler neler öğrendik. Yola çıkacağız. Yakında izine gideceğiz. Sevdiklerimize kavuşacağız.
Ah.
Aman aman değerli gurbetçilerimiz, güzel insanlarımız. O yollarda dikkat edin. Bir saat, iki saat evinize geç gidin ama sağ salim gidin inşallah. Herkes sağ salim ailesine, yuvasına kavuşsun dileriz. Değerli izleyicilerimiz dikkat edin. O yüzden lütfen lütfen arabalarınızı doğru yerlere götürün, doğru adreslere götürün. Güzel tamirler olsun, iyi yerler ve doğru adresler olsun. Magic Box bizlere çok güzel bilgiler verdi. Emine Sultanım, sen neler yapıyorsun şimdi, ne yapıyorsun?
Ben şimdi yarım kilo mantarı doğradım küçük küçük.
Evet.
Şimdi de üç tane biberimizi doğruyorum.
Daha sonrasında da e, ocakta onları hafiften, inceden böyle bir kızartacağız sanırım, değil mi?
Makarnamızı da kaynatıyorum.
Tamamdır. Evet, biz şimdi Magic Box'a gidelim el birliğiyle. Gidelim mi Miniciğim?
Haydi gidelim.
Onun arabası var, güzel mi güzel.
Güzel mi güzel?
Aracınız için hizmette sınır tanımayan Magic Box, Viyana'da bir ilki gerçekleştiriyor. Magic Box, Oto Ekspertiz Ofisi'nde araçlarınız sigorta ve ekspertiz işlemlerini yaptırıyor ve sorumlu sigorta işlemlerinizde hem avukat hem de ekspertiz hizmeti veriyoruz. Ayrıca Magic Box, kaporta ve boya işlemleri, araç teknik tamiri, teker ve jant hizmetleriyle araç alım satım galerisiyle hizmet vermeye devam ediyor.
Merhabalar, ben Bülent Ürün. Magic Box'un işletmecisi olarak on altı senedir on altıncı Viyana'da Hipgaste'de hizmet veriyoruz. Bünyemize katmış olduğumuz araç koltuk döşeme ve oto ekspertiz ofisimizde aracınızın sigorta ve ekspertiz işlemlerini yapıyor. Sorumlu sigorta işlemlerinizde avukatınızı ve ekspertinizi biz sağlıyoruz. Ayrıca ofisimizde satın almak istediğiniz araçların veya aracınızın geçmişte yaşadığı kazaları ve değişen parçaları raporlu sunum olarak gerçekleştiriyoruz.
Wir empfehlen prinzipiell jedem Autofahrer eine Rechtsschutzversicherung abzuschließen. Die Rechtsschutzversicherung sollte im Normalfall die Kosten des Rechtsanwaltes tragen, wenn diese Kosten nicht sowieso vom Unfallgegner beziehungsweise dessen Haftpflichtversicherung zu tragen sind. Ich persönlich habe die Erfahrung, dass es auch schon bei kleinen Schäden sehr nützlich sein kann, dass man einen Anwalt einschaltet. Jedenfalls aber sollte man einen Anwalt einschalten, wenn das ein schon größerer Schaden ist und ganz bestimmt auf jeden Fall, wenn ein Personenschaden vorliegt, wenn es Verletzte gibt, ähm, aus welchen Gründen auch immer.